Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda bir linke tıklayacağım ve oyun henüz gelmeyen canavar Mico kostümünü ücretsiz bir şekilde alacağım. Ayrıca eğer ki bu videoda üç bin like gelirse bu canavar Mico kostüm veren linkten bir tane de bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım. O yüzden videoya da en az üç bin like atmayı unutmayın ve kanalda abone değilseniz abone olarak da destek olabilirsiniz dedikten sonra ben videoya geçeyim. Ücretsiz canavar Mico kostümü linkine tıklamadan ve kostümü almadan önce arkadaşlar ilk öncelikle her zaman olduğu gibi dükkana insandan içerik ve destek bölümünden ustayı destekle yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. E tabii ki bugün tek alacağımız kostüm canavar Mico kostümü değil arkadaşlar. Siz bu videoya daha da çok like atın diye abi. E zaten üç bin like'da bu videonun sabitlenmiş yorumuna bu canavar Mico kostüm veren linkten bırakacağımı söyledim ama yine siz de abi bu videoyu daha da fazla like atın diye arkadaşlar. Burada hazır ustayı da desteklemişken Mecha Finx kostümü var. Ve ben de bildiğiniz gibi tüm Mecha kostümleri de hazır ve nazır bir şekilde var abi hesabımda ve bu kostümü de almazsam olmazdı diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden hemen ilk öncelikle Mecha Finx kostümünü alarak bir başlayacağım. Bu efsane kostümü, yani harbiden efsanevi kostüm bu arada. üç yüz elmaslık bir kostümü Laps diye bu sırada desteklenmiş bir vaziyette ve siz daha çok videoya like atın diye iki yüz doksan dokuz elmas karşılığında gözümü bile kırpmadan Laps diye verdim. Baba efsane bir kostüm arkadaşlar. Mecha takımı kostümü. Yanında verilenler de bunlarmış gördüğünüz gibi. Gayet iyi abi. Şurada da iki tane rastgele star hediyesi veriyor arkadaşlar. Bunları da bir açalım. Belki ekstra bir şeyler verir. Buradan vermedim mi kardeşim? Bir de benim Brawl Pass'te iki tane de e, star hediyem var. Onlara bir bakarız. Moruk sıkıntı yok. Bir de şuraya bir bakalım. Buradan bir şeyler verir mi? Destansı star hediyesi. Okey. Buradan hadi. Yok abi, destanstan ileri gidemedik. Maalesef ki Finx'e bir şey geldi bu arada. Güzel. Şunları toplayalım ve bu şekilde abi buraya bir gelelim. Linke tıklayıp ücretsiz canavar Mico'yu da almadan önce şu bilgiyi de vermek istiyorum arkadaşlar. Brawl Pass'in görevler kısmında şu an yeni oyun moduyla alakalı, yani savaş arenası ile alakalı özel görevler var ve on bir gün sonra bu özel görevler gidecek. Bu özel görevler bizlere ücretsiz star hediyesi ve ücretsiz bir de profil simgesi veriyor. O yüzden sizler de görevler kısmından arkadaşlar buradaki görevlerini yapmayı unutmayın. on bir gün içerisinde abi zaten bayağı da zamanınız var. Buradaki özel görevleri yaparak dediğim gibi hem ücretsiz star hediyeleri hem de ücretsiz bu aşağıda gördüğünüz profil simgesini kazanabiliyorsunuz. O yüzden buradaki görevleri de sizlere görmeyenler için bir hatırlatmak veya göstermek istedim dediğim gibi. Buradaki görevleri on bir gün içerisinde yapıp ücretsiz ödüllerinizi almayı unutmazsınız. Evet, şöyle Finx'i de seçtim arkadaşlar. Zaten Finx'in en iyi kostümü rahatlıkla söyleyebiliriz ki Mecha Finx kostümü. Zaten başka da bir kostümü yok abi karakterin, onu söyleyeyim. Şöyle hemen seç deyip arkadaşlar bir kostüm denemek istiyorum sizlerle beraber. Tek hesaplaşmada girdim maça. Bakalım kostüm nasıl bir kostüm abi. Kostüm manyak bir kostüm, onu söyleyeyim ama. Tabii bir de e, kostümle oynayıp bir test edelim. Efendim. Evet, ses efektlerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Mecha kostümlerin en iyi yanlarından biri ses efektlerinin müthiş olmasıdır. Ee, öyle böyle bir ses efekti yok. Bana niye karıştın kral sen? Gel bakayım böyle, gel gel. Sen bana niye karıştın bir anlat bakayım. Dodo gel böyle, kaçma Dodo. Kaçtı adam. Atış efektlerini görüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Oğlum adam kaçmamış da bana da sıkıyor hala oğlum. Ölü, ölmeyi istiyor herhalde. Ölmek istiyor canım. Baba. Bir de öldürme efektini göstereyim sizlere. Bak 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 bak. Arkadaşlar harbiden efsane kostüm bak. Gerek saha içindeki duruşu, yani haritadaki duruşu, gerekse atış efektleri, gerekse ses, e, ses efektleri efsane bir şey.
Harbiden efsane bir şey bu arada. Orada ne oluyor hocam? Oo. Baksana atış efektine bak o. Ama gel buraya birader. Bum. Abi efsane bir şey ya. Bu neymiş ya? Ne ki ya? Bak ulti efekti de böyle arkadaşlar. Bakar mısın ya? Sen ne diyorsun ya? Hop buradayım. Ne oldu, kafan karıştı değil mi? Adam bir anda neredeydin abi, nasıl geçtin oraya falan diye olabilir arkadaşlar şu an. Aa, burada bir adam gördüm sanki. Evet görmüşüm, doğru görmüşüm. Gözlerim, Şahin gözlerim beni yanıltmaz. Abi öldürme efekti, sağ içindeki duruşu, düz vuruş efekti. Yani bilemedim ya. Hop şimdi buradayım. Hop buradayım. Bak bak. Onu biraz kafasını karıştıralım ve kostümü de denemiş olduk. Efsane bir kostüm arkadaşlar. Bak. Kazanma animasyonu bu da. Ses efekti falan ya. İnanılmaz oğlum kostüm. Harbiden üç yüz elmasın hakkını veren kesinlikle bir kostüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu kostümü de alıp denemek istedim dediğim gibi. Bu video içerisinde sizlerle ve ses efektlerini görüyorsunuz. En iyi mecha kostümlerinden de biri olmuş. Şöylece bir döndüreyim sizlere. Önden arkadan görün abi her şekilde bu Mecha Finx kostümünü, gerçekten efsaneler ötesi bir kostüm olmuş abi dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar isterseniz gelin oyuna da videonun başında söylediğim gibi oyuna daha henüz gelmeyen canavar Mico kostümünü linke tıklayıp ücretsiz bir şekilde bir alalım bakalım. Evet, ücretsiz canavar Mico kostümü veren link de tam karşımda ve az sonra bu linke tıklayıp ben de canavar Mico'yu ücretsiz bir şekilde bu link yardımıyla arkadaşlar alacağım ve oyuna da henüz gelmediği için bir maça girip bakalım rakiplerin vesaire tepkileri ne olacak oyuna gelmeyen bir kostümle oynadığım için acayip merak ediyorum. Bunu da test edeceğiz ancak ondan da önce dediğim gibi arkadaşlar eğer ki bu videoda üç bin like gelirse bu videonun sabitlenmiş yorumuna ben bu canavar Mico kostüm veren linkten bir tane bırakıyor olacağım. Ancak şu uyarıyı da yapayım arkadaşlar. Zaten ben herkese ücretsiz linkler olduğu zaman başla abi herkese ücretsiz diye yazıyorum. Herkese ücretsiz değilse herkese ücretsiz diye yazmıyorum abi başla ve bu herkese ücretsiz bir link değil arkadaşlar. Yani bu linki ben sabitlenmiş yoruma bıraktığımda sadece bir kişi alabilecek. O da ilk tıklayan, yani hızlı olan alabilecek. Sadece bir kişinin alabildiği bir link abi Supercell bizlere bu şekilde veriyor. Gönül ister ki bütün linkler herkese ücretsiz olsun. Ancak bazı linkler herkese ücretsizken bazıları herkese ücretsiz olmuyor dediğim gibi ve bu da herkese ücretsiz bir link değil arkadaşlar. Sadece ilk tıklayanın alabildiği, sadece bir kişinin alabildiği bir link abi. Onu sizlere önemli hatırlatmayı yaptıktan sonra abi hemen linkime tıklayıp ödülümü almaya gideceğim. Evet, hesabının içine attı arkadaşlar beni ve diyor ki ödülü almak istiyor musun? Al diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi aldıklarım diyor. Şöyle bir profil simgesi, pardon rozet verdi. Oğlum kostüm nerede dedim. Evet, kostüm nerede dedim ve kostüm de geldi arkadaşlar. Kestik kestik one two three. Evet, bu destansı bir kostüm arkadaşlar. Canavar Mico ve şu an dediğim gibi oyunda yok abi bu kostüm. Böyle bir oyuncu simgesi verdi. Gayet güzel abi. Hemen gelelim bak, hatta linkle aldığımıza dair arkadaşlar burada hediye çeki başarıyla alındı diyor. Dediğim gibi üç bin like'da bu videonun sabitlenmiş yorumuna da ben bu canavar Mico kostüm veren ücretsiz bir şekilde linki de bırakacağım abi. Böyle Mico'yu da seçtim arkadaşlar. Mico'nun tabii ki de en iyi kostümü bu Mico ama bugün canavar Mico'yu aldık. Bunu test edip deneyeceğiz abi. Böyle bakalım neyin yerine alabilirim. Şunun yerine canavar Mico'yu da koyabiliriz diye düşünüyorum efendim. Evet, seçtim.
Tek hesaplaşmada girmeyeceğim bu sefer. Bu sefer de savaş topu girelim hocam. Pardon. Evet, savaş topu girelim, bir deneyelim kostümümüzü. Evet, maça da geçtik, bakalım rakiplerin tepkileri ne olacak arkadaşlar veya takım arkadaşlarımızın. Acayip merak ediyorum. Sonuçta oyunda olmayan şu an bir kostümle oynuyorum. Bir dönmeleri lazım kral. Aha bak adam dönüyor galiba. Bir şeyler yapıyorlar. Sarı oynasanız oğlum. Beni tanıdılar mı? Karşıda da Türk var bu arada. Ben düştüm ama e, az sonra düşüreceğimiz günlerde gelecektir arkadaşlar. Rahat olun. Rahat olun. Bir şeye kurban gittik. Sıkıntı yok. Oh my goodness. Hocam buradayım. Abi sakin. sıfır sıfırız daha. Hadi. Ne yaptı öyle? İlginç hareketler yapıyorlar. Benim oynama bile gerek kalmıyor bu arada. Ya ölsene. Havadan vuramadı ki bir türlü. Gol de girmedi ya. Lanet olsun dostum. Geliyorlar. Moruk dur bakayım öyle. Öyle nereye gidiyorsun sen? Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ulti vermeyin. Çok güzel çocuklar. Lan nasıl vurdun oradan beni? Yürü git ya. Sinirlendim bak ha. Oh shit, adam geliyor. Oh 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 oh.
Hey, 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 easy fella.
Ay yiyorduk golü. Vallahi yiyorduk golü. Abi topu uzaklaştırayım mı gol yemeden? Allah aşkına bir dakika. Şimdi ben uzaya gittim hocam. Uzaydayım şu an. Öyle düşünün. Edgar'a mı oynasam ya? Kim oynasam Edgar'a oynayabilirim ya.
Hey, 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 easy fella.
Hop buradayım. Ultiyi keşke kullanmasaydım ama sıkıntı yok. Attık golü. Attık golü, ulti efektini, düz vuruş efektleri falan kostümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten efendim. Hiperim de gelmiş bu arada. Tamam, bunu aldık.
Yeah.
Bunu da aldık, güzel. Hayır ya, hayır ya. Adam gole gidiyor. Alo, tutun. Atar vallahi, ben kefil değilim, atmaz diyemem yani. Neyse bir e, hipere de basalım son. Oo! Oğlum son hipere bastım, adam geldi gol attı. Manyak mısınız, nasıl yedik golü?
Testing one, two, three.
Neyse yapacak bir şey yok. Sarı oyna oyna. Oğlum adamlara şey yapmayın. Adamlar boş değil ha babuş. Tamam bu da düştü. Babuş gel babuş gel babuş gel babuş. Gel gel oğlum gel artık gel. Ha. <laughs> Hey boy. Tamam arkadaşlar, bu kostümü deneyip golümüzü attık ve burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da bölümü izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Dediğim gibi üç bin like'da bu ücretsiz canavar mico kostüm veren linkten bir tane bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakıyor olacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümlere görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.